Adamlar önümüze dayı.
Mark. Mark.
Anam abi nasıl kaçırdım lan ben onu? Dayı bir tane sağdaki kırmızı konteynerlerin orada. Yedi.
Mark.
Benden iyi ya.
Mark benim bilmiyormuşsun.
Neredeydi ki?
İyi yedi benden iyi. Hemen şu sağ sağımızdaki binanın altındaydı.
Mark.
Ha şuraya rum koymuşlar. Üst kattalar.
Dayı orada orada kimse yok da.
Düşman görüldü.
Ha orada.
Bitmiş ya bitti. Ha birini vurdular.
Ah be.
Bayılttım mı la?
Watch out!
O havai fişek mi attı onlar?
Ha havai fişeği atladılar. Uy ben senin ağzını yiyeyim. Help me deyiş ağzını yiyeyim senin ben. Anası güzel. Rica ederim bebeğim.
Şimdi seni oradan kim çıkartacak? Anam babam. Güzel. Benim adım mermi, soyadım ölüm ulan.
Bayıldı, bir tane daha bayılttım.
Ve finito.
Orada bir baygın olması lazım.
Dayı bitti, hepsi bitti, gel. Gel loot'a çök gel.
İçeri giriyorum.
Hay senin ananı. Oğlum burada bir baygın olması lazım paşa.
Dayı baygın değil, öldürdüm hepsini de.
Benim bayılttığım nerede?
Öldü daha o da. Ben diğerini vurunca, son adamlarını vurunca o da öldü de.
Ha gelmiş de şey.
Oğlum bunlar... Ha sen mi aldın? Ay sokayım seni.
Adamlar ne loot yapmış vicdansızlar ya. Ulan bende ne var bu kadar? Al oğlum topla. Bunlar ne ara topladı bunları ya?
Ne bileyim lan. Aa.
Tamam süperiz dayı, loot çıktı. Aha ekran takıldı dayı, gel. Tek kişi aşağı iniyor.
Aşağı kata indi. O işi yan bir... Oğlum. Ne tek işçi lan? Allah canını almasın.
Dayı gel gel gel. Dayı gel gel.
Dur lan yan binada iki kişi.
Geçti mi?
Geçtim aşağıdayım bile.
Geliyorum.
Çocuk beni kurtarıyor sen.
Tamam.
Ulan burada lan adam ne yapıyorsun orada?
Nerede? Oha bitirdi mi? Nasıl bitirdi ya? Abi bu nasıl bir saçma bir oyun oldu ya böyle? Allah Allah. O nasıl bitirdi ki dayı sizi? Yanımıza nasıl gelmiş? Duymadınız mı hiç? Vay içine tüküreyim böyle işim ben ya.
Yılsın.
E şimdi ben bu dört numarayla nasıl anlaşacağım? Bro. For bro.
Anası güzel de bakıyorlar.
Bunlar Türk mü yoksa?
Yok.
خب ببینیم من یه داریم.
Eee, onlar araba.
آدم وردار.
Come come bro. Come bro. Rush rush. Full rush. Come bro, come bro. Or ortalık ceset yağmuru oldu.
Ne? Ne yapacağım?
Değiştireceğim ama reklam mı gelecek?
Ben bir sigara içiyorum, sen uzat oyunu.
Tamam dayı. Bro, come bro. Bro. Ey bro.
این اینقدر دورم مارک نمی‌شه.
Come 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 come. Drop.
بیایم اینجا گوگل مگوگل اکوری پکوری یعنی که بکشتیم.
Adamsın bro. Where are you from?
صدای بدبخت باز کنم.
Do you speak English?
Yeah.
I am çatır çatır English ha.
Buraymış lan. Aa rum koyuyorlar bak. Aa, izin açık diyor. Bak ya. Onu öldür onu öldür onu öldür onu. Ulan bir isabet etmedi ya lan.
Etti de ölmüyor ki. Şükür dört numara şükür. Baban yoluna tüküreyim seni. Dayım diyor ki iyi anan.
Orospu çocuğu öldürdü ha. Sen, sen bayıttın o öldürdü.
Lan tam o sırada nasıl yere yatabiliyorsun abi? Dayı araba kendi kendine gidiyor lan. O ne lan?
İlahi şey battı araba ha.
Dayı bu ne?
Orospu çocuğu battı yaptı ya. Bunu şikayet et lan.
Oha bu ne lan?